Bugünkü konum e, meslek seçimi hakkında olacak. Hepimiz için e, meslek seçimi çok çok önemli. Hele hele ortaokul ve liseye giden öğrencilerimiz sonuçta ne için okuyor? Bir meslek sahibi olmak için. Peki meslek seçiminde nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle meslek seçiminde sevdiğimiz, yapmak istediğimiz, yetenekli olduğumuz ve emekli oluncaya kadar da zevkle çalışacağımız bir meslek seçmemiz lazım. Peki bu konuda bilinçli miyiz? Bence bu konuda öğrenciler bilinçli değil. Kulaktan dolma bilgilerle, sağdan soldan duyduklarıyla yetinerek meslek seçiminde bulunmaktalar. Meslek seçiminde anne babanın ne istediğinden çok senin ne istediğin önemli. Bir de o mesleğe yetenekli misin, değil misin? O da çok önemli. O mesleği severek yapacak mısın, yapmayacak mısın? Sana uygun mu, değil mi? Bu mesleği yaptığında e, vücudun o mesleği kaldırabilecek mi? Stresin, beyin gücün o mesleği götürebilecek mi? Bu meslekte yetenekli misin, ilgili misin? Kendini geliştirebilecek misin? Kariyer yapabilecek misin? Mesela sayısal alana sahip olan bir kimse sayısalla ilgili meslek seçmeli. Sayısalla ilgili meslekler zaten belli. Tıp, mühendislikler, mimarlık, eczacılık, bunun gibi meslekler sayısalla ilgili. Mesela sözelle ilgili, eşit ağırlık ile ilgili hem matematik hem de Türkçe, tarih olsun diyenler, yani eşit ağırlık diyenlerse hukuk, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, psikoloji, rehberlik, sosyoloji, felsefe, Türkçe öğretmenliği, sınıf öğretmenliği seçecek. Sözelden gitmek isteyenlerse Türkçe öğretmenliği, edebiyat öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, zihinsel engelli öğretmenliği gibi meslekler seçebilecek.
<clears throat> Demek ki meslek seçimi öyle gelişigüzel olabilecek bir iş değil. Bir de bazen şu anda çok iyi olan bir meslek gelecekte önemini kaybedebiliyor. Bazen de şu an çok önemli olmayan bir meslek gelecekte çok önemli hale gelebiliyor. Mesela geleceğin mesleklerinden bazısını söyleyeyim size. Oyun geliştirme uzmanlığı gelecekte çok önemli olacak. Yazılımcılık geleceği olan bir meslek. Yapay zeka mühendisliği bence çok çok önemli meslek olacak. Robotik, robotik mühendisliği yine bence gelecekte çok çok önemli bir meslek olacak. Mesela kodlama işi gelecekte çok çok önemli bir meslek haline gelebilecek. Bir de bazı meslekler, tıp, işte mühendislik, hukuk, e, hemşirelik, kamu yönetimi, bunlar önemini hiçbir zaman kaybetmez. Bunu da ben söyleyeyim. Bir de insan ile konuşman, iletişimin nasıl? Bazı meslekler insanla çok ilgili. Mesela doktorluk, mesela öğretmenlik. Bunlar tamamıyla insan ile, konuşma ile, iletişimle ilgili meslekler. Buna da dikkat etmen gerekiyor. Seçtiğin mesleğin tatil durumu nasıl? Seçtiğin meslekte gece çalışması olacak mı? Olmayacak mı? Ee, seçtiğin meslekte nöbet, gece nöbeti olacak mı? Olmayacak mı? Seçtiğin meslek kolay mı? Zor mu? Ee, seçtiğin meslekte iş bulmak kolay mı? Zor mu? İş hemen bulabilecek misin? Üniversiteden atan, mezun olduğun gibi özelde ya da devlette iş bulabilecek misin? Bulamayacak mısın? Bu da çok çok önemli. Bir de seçtiğin mesleğin güvenliği nasıl? Yani tehlikeli mi, riskli mi? Ee, ölüm tehlikesi, sakat kalma tehlikesi, güvenlik sıkıntısı nasıl? Bu da çok önemli. Yani e, bir de seçtiğin meslek ülke dışında mı olmakta yoksa ülkemizde mi yapılmakta? Seçtiğin meslek köyde mi yapılmakta, şehirde mi? E, ne bileyim işte e, büronun içinde mi, açık alanda mı, soğukta mı, sıcakta mı? Bu da çok çok önemli.
Bence artık ortaokula gelen öğrenciler yavaş yavaş hangi mesleğe gitmesi gerektiğini bence seçmeli. Çünkü on yedi on sekiz yaşında üniversite sınavını kazandığımız gibi meslek seçeceğiz. Madem on yedi on sekiz yaşında meslek seçimiyle karşı karşıya kalacaksak on üç, on iki, on üç, on dört gibi yavaş yavaş hangi mesleğe gideceğimizi araştırmamız gerekiyor. Kendimizi tanıyacağız, uzmanlardan destek alacağız, Google'da, internette araştıracağız ve en iyi mesleği seçmeye çalışacağız. Evet evet meslek seçimi çok çok önemli. Çünkü seçtiğin mesleğe göre ülkeye, vatana, millete faydalı olabileceksin. Kendine, ailene faydalı olabileceksin. Ya da seçtiğin mesleğe göre başarısız da olabileceksin. Onun için meslek seçimi hayatımızda çok çok önemli. Ee, hangi alanın, hangi alanda iyiysek, hangi zeka tipinde iyiysek bence o mesleği seçebilmeliyiz. Hatta bazen birkaç meslekte iyi olmak da gerekiyor bence. Çünkü tek meslek artık günümüzde yetmez. Çok meslekte anlama günümüzde bence çok çok önemli. Mesela diyelim e, okudun, mimar oldun ama çiftçiliği de bilmektesin. Okudun, doktor oldun ama hayvancılığı da bilmektesin. El sanatlarını da bilmektesin, esnaflığı da bilmektesin. Yani bence bir insan ya da marangozluğu da bilmektesin. Bunun gibi. Yani bir şeyden anlamak çok önemli. Yeteneğini, becerini geliştirmek çok çok önemli. Yani bence bu yaşlarımız, e, yani yirmiye kadarki yaşlarımız yeteneğimizi, becerimizi geliştirme dönemi olmalı. Yani bırakalım e, araba sevdasını, motor sevdasını, e, oyun sevdasını, boş boş gezme sevdasını. Ne yapalım? Elimiz e, civata tutsun. Civata sıkmasını öğrenelim, matkap kullanılmasını öğrenelim. E, bir alanda yeteneğimizi geliştirmeye çalışalım. Meslek öğrenmeye çalışalım. Beynimizi, bilgimizi arttırmaya çalışalım. Evet evet, yani bence hiç boş duracak zaman değil. Kendimizi geliştiremezsek gelecekte iş bulma şansımız maalesef kolay olmayacak.
Daha mutlu olmak istiyorsak, daha huzurlu olmak istiyorsak, daha güzel bir işte, parası bol, yapmaktan zevk aldığımız ve başarılı yapacağımız meslekte çalışmak istiyorsak kendimizi hemen şimdiden geliştirmemiz ve ayarlamamız gerekiyor. Bugün size meslek seçimiyle ilgili bir sohbette bulundum. Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın diyorum.